Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomuzda Excel, Word, Slide gibi dosyaları bilgisayarımıza kurmadan ücretsiz bir şekilde nasıl kullanırız onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Google'un kendi sitesinde böyle bir şey var ve kullanabiliyorsunuz ve başkalarına da gönderebiliyorsunuz. Online bir şekilde düzeltmeler yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir site ve uygulama yani. Bunu kullanabilmek için bir tane Gmail hesabına ihtiyacınız var. Şu an herkesin de Gmail'i var. Buraya girdiğiniz zaman mesela doküman açabiliyorsunuz. Şu an Word dosyası. Word dosyasını istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Hatta bunu paylaşırsanız bile mesela buradan ismini kaydettirin. Örnek diyelim ve kaydettim. Bunu kısıtlanmıştan bağlantı sahip olan herkese basarsam ve görüntüleyen değil de düzenleyen dersem bu bağlantıyı attığım kişiler girdiğinde bu metni düzenleyebiliyor. Böyle güzel bir özelliği de var. Aynı zaten Word gibi çalışıyor. Dosya, düzenle, görünüm, ekle hepsi var burada. Grafik ekle, biçim ekle. Gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliyorsunuz burada. Aynı Word dosyası gibi. Hatta çıktı almak istiyorsanız da bilgisayarınıza buradan dosyaya basıp indir deyip Docx, PDF, TXT gibi şeyleri de indirebiliyorsunuz. Buraya nasıl gireceğiz? Burada gördüğünüz gibi Gmail, Meet, Chat, Calendar, Drive gibi yerler var. Gördüğünüz gibi Docs, Sheet, Slides, Forms ve Ses ve Keep de var burada gördüğünüz gibi. Bunlara girmek için Google Workspace dosyasına giriyoruz veya burada yeni bir sayfa açtığımız zaman sağ üstte Google uygulamaları var. Buradan e-tablolar, dokümanlar veya aşağı indiğimizde slaytlar, kitaplar gibi yerler var. Buradan girebilirsiniz. Mesela ben şu an buradan dokümanlara basacağım. Dokümanlara bastığım anda tekrar buraya gördüğünüz gibi geliyor. Hatta şimdi biraz da Excel'e bakalım. Excel'de aynı normal Excel gibi çalışıyor. Hatta şöyle yapalım. Böyle seçtim. Sağa tıkladım. Buradan bastım buna. Hepsi aynı şekilde çalışıyor. CTRL-Z'yi geri aldım. Burada gördüğünüz gibi her şey var. Uzantı ekleyebiliyorsunuz. Araçlar, veri, ekle, biçim. Aynı şekilde çıktı alabiliyorsunuz. Dosya, Excel, PDF gibi şeyler indirebiliyorsunuz. Hatta dediğim gibi aynı şekilde paylaş yapıp buradan örnek dedikten sonra aynı şekilde kısıtlanmışı bağlantı sahip olan herkes derseniz görüntüleyen değil yorumcu veya görüntüleyen derseniz sadece görüntülüyor, değiştirme yapamıyor. Yorumcu derseniz yorum yapabiliyor. Düzenleyen derseniz tekrar burayı düzenleyebiliyor. Online bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özelliği de var. Slide da aynı şekilde çalışıyor. Buradan temalar seçebiliyorsunuz. Veya slide yapabiliyorsunuz. Buradan aynı şekilde slide, biçim, ekle, görünüm gibi şeyler burada da var. Aynı Microsoft Excel veya slide dosyaları gibi. Burada zaten hepsi bulunuyor. Ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da temayı içe aktar deyip tema bulabilirsiniz buradan. Temaları buraya atabiliyorsunuz. Paylaş kısmı gene aynı şekilde buradan paylaşabiliyorsunuz. Slide gösterisi de buradan başlatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi slide gösterisi başladı. Slide gösterisinden sonra burada tekrar çıktı alabilmek için dosya kısmına gelip indir. Hatta e-posta, paylaş gibi yerler burada da var. İndir.
PPTX, Microsoft PowerPoint ve TXT gibi şeyler buradan, PDF gibi şeyler buradan çıktı alabiliyorsunuz. Burada doğru olup olmadığını nasıl anlarsınız? Microsoft PowerPoint'in uzantısı PPTX'tir. Bunu çıktı aldığınız zaman bütün PowerPoint'lerde çalışacaktır. Aynı şekilde bunlar aynı şekilde burada Excel'de de var. Mesela bunu aynı şekilde anlayabilirsiniz. İndire bastığım zaman XLX Microsoft'un kendi uzantısıdır. Excel uzantısı. Bunu buradan anlayabilirsiniz. Örnekte mesela buradan buraya bakalım. İndir. Docx. Gördüğünüz gibi bunu indirdiğiniz zaman başka biri açtığında bilgisayarında normal bir şekilde açılacaktır. Sadece burada açılmayacaktır. İndirirken de aynı Microsoft'a özel indiriyor. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aklına takılan sorulsa yorumlarda belirtebilirsin. Bay bay.